B J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
Saat on yedi elli üç. BlockTube nokta T V'de nabız yine kriptoyla atıyor. Coinpaper'daki habere göre X R P Community Day iki bin yirmi altı, X R P ekosisteminin benimsenmesini, gerçek kullanım alanlarını ve topluluk etkisini öne çıkaran bir buluşma olarak planlanıyor. Geliştiricilerden ödeme sağlayıcılarına kadar geniş bir yelpaze, sınır ötesi ödemelerden kurumsal çözümlere uzanan örnekleri paylaşmaya hazırlanıyor. Bu tür etkinlikler bana şunu düşündürüyor. Kriptoda fiyat kadar fayda da konuşuldukça güven artıyor. X R P tarafında mesaj net, hızlı transfer, düşük maliyet ve regülasyonlarla uyum arayışı. Topluluk günleri de bu hikayeyi sahadan örneklerle güçlendiriyor. BlockTube nokta T V'nin yirmi dört saat yaşayan evreninde biz de bu dönüşümü adım adım izliyoruz. İster radyoda, ister G M bir üzerinden ekranda. Peki sence bir kriptoyu kalıcı yapan şey nedir? Fiyat hareketi mi yoksa günlük hayatta çözdüğü somut problem mi? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. Dansa göz kırpan bir parça geliyor. Kulakların bizde kalsın.
B J Erhan Kripto Gezegenini sundu.
Psst.